Herkese yeniden merhaba. Yeni bir konuyla karşınızdayız. Bugün şöyle farklı bir şey yapacağız. Sizden gelen soruları derledim. Yaklaşık otuza yakın soru var İsveç eğitim sistemi hakkında. Bu sorulara bu videoda cevap vermek istiyorum. Videoyu sonuna kadar izledikten sonra umuyorum ki İsveç eğitim sistemi ile ilgili aklınızda hiçbir soru cevapsız kalmamış olacak. Başlamadan önce hemen hatırlatmamızı yapalım. Öncelikle iki üç aylık bir kanalız. Kanalımız gerçekten abone sayısı olarak hızla büyüyor. Şu anda iki yüz altmış abone olduk. Tüm abone olan dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Yeni abone olacaklar olanlara da hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videolarımızı beğenmeyi ve herhangi bir sorunuz varsa da yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız diyerek videomuza başlıyoruz. Evet, ilk sorumuz sınav ve notlarla ilgili. İsveç eğitim sisteminde sınav ve notlar nasıl? Şimdi şöyle, altıncı sınıfa kadar herhangi bir sınav yok, herhangi bir not yok. altıncı sınıftan itibaren de çocuğun hayatına etki etmeyen sınavlar var. Daha çok bilgi ölçmeye yönelik sınavlar bunlar. Esas sınav dokuzuncu sınıfta başlıyor. O sınavda liseye, hangi lisede okuyacağını belirleyen sınavlar. Bu derslerden dokuzuncu sınıfın ikinci dönemindeki derslerde aldığı notlar geçerli oluyor. Demek ki sınav, herhangi bir sınav ve not yok altıncı sınıfa kadar. Ee, okullarda ödev var mı diye bir soru gelmiş e, takipçilerimizden. E, şöyle, e, ödev yok, herhangi bir ödev yok ama sorumluluğu geliştirici çalışmalar var. Bu nasıl oluyor? Bir örnekle açıklayalım. Şimdi diyelim ki sosyal bilgiler dersini düşünün. E, İsveç'in e, bin dokuz yüz yılları anlatılıyor. İşte bir ay sürecek, Ekim ayı boyunca sürecek. Şimdi burada çocuğun e, alması gereken, kazanması gereken hedefler var. Çocuk bununla ilgili bu bir ay boyunca yapması gereken bazı sorumlulukları var. Nedir mesela? Bu konuyla ilgili bir kitap okuması veya bir anket geliştirmesi. Bu anketin sorularını geliştirip sınıfta arkadaşlarına veya çevresindeki insanlara sorup bununla ilgili sonuçları arkadaşlarıyla paylaşması veya grup çalışması yapması gibi farklı görevler var. Şimdi bu çocuk bu sorumluluğu, bu konuyla ilgili sorumluluğu ister Ekim ayının başında, ister ortasında, ister sonunda ama bu sorumluluğu, bu dersten geçer not alabilmesi için bu sorumluluğu bu bir aylık süre içinde tamamlama şartı var. Bir ödev değil, daha çok böyle sorumluluğu geliştirici çalışmalar. Yani ödev bizim bildiğimiz anlamda herhangi bir ödev yok. Yani bugün ödev veriliyor, yarın yapacaksın, öğretmen kontrol ediyor, herhangi bir şey yok. Sadece sorumluluk duygusunu geliştirici çalışmalar var.
Okullarda herhangi bir ücret var mı? Okullarda kesinlikle herhangi bir ücret yok. Bizim bildiğimiz mesela işte kayıttır, kayıt ücretidir veya şudur budur, kitap parasıdır, dergi parasıdır, yardımcı kaynak parası. Bunlar kesinlikle yok. Her şey ücretsiz. Devlet tüm kitapları veya buna benzer kaynakları, kalemdir, aklınıza gelebilecek her şeyi devlet ücretsiz olarak çocuklara sunuyor. Okullardaki tüm araç gereçler, çocukların kullandığı tüm araç gereçler ücretsiz. Çocukların yediği yemekler ücretsiz. Çocuklar eğitime kesinlikle hiçbir ücret ödemiyorlar. Yani aklınıza gelen eğitimle ilgili hiçbir ücret İsveç'te yok. Ee, başka bir soru, özel okullar ücretli mi? Evet, burada şimdi şöyle özel okul var. E, sayısı az olmakla birlikte özel okul var. Eğer siz çocuğunuzu özel okula göndermek istiyorsanız herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Yani burada devlet, devlet okullarında olduğu gibi özel okullarda okuyan çocukların da tüm ihtiyaçlarını karşılıyor. Herhangi bir ücret özel okul için ödenmiyor. Özel okullarda ücretsiz. Okula başlama yaşı nedir diye bir soru vardı. Ee, okula zorunluluk yedi ile on altı yaş arasında. Yani çocuk yedi yaşında e, okula başlama e, zorunluluğu var. E, bunun e, bu yaştan sonra çocuk e, ortaokulun sonuna, yani dokuzuncu sınıfa kadar e, bu eğitimi almak zorunda. Yani yedi ile on altı yaş arası eğitim İsveç'te zorunlu. E, bu soru e, bugün e, geldi bana. Hemen e, şeye ekledim bunu soruların arasında. İsveç'te e, servis var mı diye bir takipçimiz sormuştu. E, bunu daha önceki e, videolarımızda anlatmıştık. E, burada e, servis işi e, kesinlikle mümkün değil. Niye mümkün değil? Şöyle ki e, belediye sizin e, çocuğunuzu hangi okula gideceğine karar veriyor. Yani okula gidip müdür veya herhangi biriyle görüşmüyorsunuz. Siz evinizde oturuyorsunuz, adresiniz belli. Çocuğunuz okula başlama şeyi geldiği zaman veya herhangi bir yere taşındığınız zaman belediye sizi bir okula gönderiyor. Size en yakın okul. Yani yürüyerek gittiğiniz okul. E, diyelim ki e, en yakınınızdaki okulda yer yok. O zaman ne oluyor? İşte devlet sizi kapıdan alıyor taksiyle. E, sizi gönderdiği okula kadar o taksi sizi bırakıyor. Akşam da okulun kapısında bekliyor. Okuldan alıyor ve tekrar eve bırakıyor. E, diyelim ki lise, liseler genelde belli başlı liseler var. E, eviniz yakınında liseye rastlanması çok da mümkün değil. O zaman ne oluyor? O zaman da işte e, lise size uzaksa e, belediye size e, bir kart veriyor. Bir yıl boyunca kullanacağınız bir kart. E, bu kartla siz tüm e, otobüsleri ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani sizin e, herhangi bir servise e, ihtiyacınız olmuyor. Zaten devlet sizin tüm ulaşım imkanlarını e, elinden geldiğince ücretsiz bir şekilde karşılamaya çalışıyor. Yani servis diye bir şey yok.
Onun dışında zaten çocuklar küçükse zaten anne babaları tarafından arabalarla bırakılıyor veya işte bisiklet burada kullanımı çok fazla. Anne baba çocuğunla birlikte bisiklete binip okula kadar çocukları bırakıyor veya çocuk kendisi yalnız gidebiliyor. Yani servis diye herhangi bir şey yok. Öğrencilere para verildi doğru mu diye bir soru var. Yani öğrencilere lisede bir burs veriliyor. Yaklaşık bin iki yüz bin beş yüz kron arası bir ücret ödeniyor çocuklara lise birden itibaren. Çocuk liseye başladıktan sonra çocuğa devlet tarafından bu ücret ödeniyor. Yani yaklaşık bizdeki işte bin beş yüz T L gibi düşünün. Her ay bu para çocuklara ödeniyor. Bu soruya şunu da ekleyebiliriz. Çocuk liseye başladıktan sonra çalışmaya da başlayabilir. Eğer çocuk isterse yazın bir, bir buçuk aylık bir sürede çocuk bir herhangi bir şirkette iş bulup çalışabilir. Bu işi bulmayı da belediye sağlıyor. Belediye şirketlerle irtibata geçiyor ve öğrencileri bulduğu işlere yönlendiriliyor. Çocuk burada bir, bir buçuk ay çalıştıktan sonra yaklaşık yedi sekiz bin T L'lik, Türk parası olarak söylüyorum. İsveç kronu olarak da zaten aynı dengede. yedi sekiz bin kronluk bir para kazanabiliyor. Çocuklar hem iş hayatını öğreniyorlar hem de kendi harçlıklarını çıkarmış oluyorlar. Aslında güzel bir çalışma. Eğitim zorunlu mu? Söyledik bunu. Eğitim zorunlu. yedi yaştan başlayıp on altı yaşına kadar eğitim zorunlu. Üniversite sınavı var mı? Bizdeki gibi bildiğiniz anlamda bir üniversite sınavı yok. Üniversitelere giriş burada sınavsız. Şöyle ki sizin lise puanınıza bakılıyor. Lisede gösterdiğiniz başarıya göre sizi tercih ettiriyorlar. İşte sizin puanınız bu. Girebileceğiniz bölümler de bu. Diyelim ki sizin puanınız öğretmenliğe yetiyor veya işte farklı bir bölüme yetiyor ama siz doktor olmak istiyorsunuz veya hukukçu olmak istiyorsunuz. Eğer puanınız yeterli değilse işte burada siz sınava girebiliyorsunuz veya artı dersler alarak puanınızı yükseltme hakkı da var. Yani bildiğiniz anlamda herhangi bir üniversite e, sınavı burada İsveç'te yok. Öğretmenler Günü ile ilgili bir soru var. E, bizim bildiğimiz anlamda bir Öğretmenler Günü böyle okullarda e, kutlanmıyor. İşte o gün Öğretmenler Günü, çocuklar hediye alıyor, geliyor. İşte böyle bir şey olmuyor. Ama e, benzer bir şey yapılıyor. Okullar bittiği zaman, e, okullar kapanma zamanında, işte yaz tatili başlarken e, çocuklar öğretmenlerine işte çiçekler veya farklı hediyeler verebiliyorlar. Yani o anlamda bir Öğretmenler Günü, böyle öğrencilerine kutlanan bir Öğretmenler Günü yok. Bu Öğretmenler Günü olmadığı anlamına gelmiyor. Öğretmenler Günü var ama bizim bildiğimiz anlamda böyle sınıfta, okulda kutlanmıyor. Teneffüs süreleri Teneffüs süreleri burada yaklaşık otuz kırk dakika arası değişiyor. Derslerin süreleri de yaklaşık bir bir buçuk saatlik bir süre. Yani bizdeki gibi kırk dakika, on dakika, kırk dakika, on dakika değil. Teneffüs süreleri değişebiliyor. Bazen işte ders araları otuz beş dakika olabiliyor. Öğle yemeğinden sonraki teneffüsler daha uzun olabiliyor. Yani ders süreleri ve teneffüs süreleri bizdekine göre farklılık gösteriyor. Süreleri daha uzun. Başka bir soru, okulların açılış kapanışı. Okullar burada on beş Ağustos'ta başlıyor. Birinci termin dediğimiz, yani birinci dönem aralığın son haftası bitiyor. İşte Noel başlıyor o zamanlarda. Bir iki haftalık, yaklaşık iki haftalık bir tatil bize benzer. İki haftalık bir tatil oluyor. Tatilden sonra ikinci dönem başlıyor. O da işte on beş Haziran'da bitiyor. Sonra iki aylık bir tatilleri oluyor. Ha, şunu da söyleyelim. Burada okullar asla kapanmıyor. Okullar her yılın tüm günü açık. Çocuğunuz, siz çalışıyorsanız, çocuğunuzun okula gitmesini istiyorsanız yazın da okullar açık. Aktiviteler oluyor. Fritids dediğimiz aktiviteler oluyor. Çocuğunuz burada yaz boyunca da eğitimine devam edebiliyor. Okullarda yemek, evet, okullarda üç öğün yemek veriliyor. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği ve ikindi kahvaltısı. Sabah kahvaltısını söylemiştik daha önceki videolarımızda. Eğer çocuk sabah anne baba çalışıyorsa ve sabah erkenden gelmesi gerekiyorsa çocuk sabah kahvaltısını alabiliyor. Okullar altı on beşte açılıyor. Öğle yemeği herkes için standart zaten. Herkese veriliyor ve yemekler gerçekten çok zengin bir menü var. Öğrenciler çeşit çeşit yemeklerle, değişik salata türleriyle iyi bir beslenme yapmış oluyorlar. İkindi de dediğimiz gibi çocuk, anne baba çalışıyor, çocuk okulda kalması gerekiyor işte beşe altıya kadar. Onlara da saat iki ile üç arası ikindi kahvaltısı veriliyor. Bir diğer soru, öğrenci problemleri nasıl çözülüyor? Şimdi burada öğrencilerle ilgili problemler gerçekten bu problemleri çözmek için çok farklı taktikler uygulanıyor. Çok farklı çözüm yöntemleri var. Mesela burada bizde olmayan bir elev asistanlık, yani öğrenci asistanlığı var. Diyelim ki öğrenci sınıfta öğrenme güçlüğü çekiyor veya farklı engelleri var, farklı özürleri var. Bu çocuğa okul bir öğretmen atıyor. Bu atanan öğretmenin görevi bu çocuğun tüm eksikliklerini, tüm sınıfta gösterdiği sıkıntıları gidermek, ona yardımcı olmak.
E, diyelim ki çocuk e, matematikte öğrenme güçlüğü yaşıyor. Onu işte e, belli saatlerde ondan birebir çalışıyor veya işte farklı bir e, sıkıntısı, farklı bir sorunu var. Bu elev asistanı dediğimiz, yani öğrenci asistanı bu öğrencinin sürekli başında, sürekli takibinde ve e, tüm yetki, o öğrenciyle ilgili tüm yetki onda, o öğrencinin gelişimiyle ilgili tüm sorumluluk bu öğrenci asistanına veriliyor. Bu şekilde hem öğretmenin yükü hafifletilmiş oluyor hem de öğrencinin problemleri birebir çözülmüş oluyor. Gerçekten çok güzel bir yöntem. Okullarda sendika ile ilgili soru var. Şimdi İsveç biliyorsunuz sendikalaşma oranında yüzde doksanlara varan bir oran. Gerçekten Avrupa'da ilk üçün içinde hemen hemen çalışanların yüzde doksanı sendikalı. Belki bu oran biraz daha artmıştır. Genelde iki büyük sendika var ve öğretmenler bu sendikalara üye oluyor, hangisini tercih ediyorlarsa. Ve sendikalar yani formalite değil. Herhangi bir sorununuz olduğu zaman, öğretmenin herhangi bir sıkıntısı olduğu zaman sendika çok güçlü bir şekilde öğretmenini, üyesini savunuyor. Ve okullarda da sendika üyeleri var. Sabit olan sendika üyeleri var. Bu sendika üyeleri de okuldaki herhangi bir problemi veya işte üyelerinin herhangi bir problemini hızlı bir şekilde çözmek için okulda bulunuyor. Bulunuyorlar. Gerçekten sendika İsveç'te çok güçlü. Lise sınavları, bizde bizdeki gibi lise sınavları var ama dediğimiz gibi dokuzuncu sınıfın ikinci dönemindeki notlarda aldığınız puanlar geçerli. O da tabii ki dokuzuncu sınıfın bütün notları önemli ama esas o ikinci dönemde girdiğiniz sınavlar belirleyici oluyor. dokuzuncu sınıftaki notlarınız sizin hangi lisede okuyacağınızı belirliyor. Liselerin belli bir puanı var bizdeki gibi. O sıralamaya göre siz tercihte bulunuyorsunuz. Sizin e, o sınavlarda aldığınız puanlar o lisede hangi bölümü okuyacağınız ve hangi lisede okuyacağınızı belirliyor. Bizdeki gibi dokuzuncu sınıftan liseye geçişte sınav var. Sınıf tekrarı, yani sınıfta kalma var mı? Şimdi burada öğretmen tek başına karar veremiyor. Okul müdürü, sınıf öğretmenleri, sınıf öğretmenleri diyorum çünkü burada sınıflarda bir öğretmen çalışmıyor. Genelde iki ve üç öğretmen çalışıyor. Sınıf öğretmenleri ve anne baba. Anne baba eğer çocuğunun sınıfta kalmasını istemezse kesinlikle çocuk sınıfta bırakılmıyor. Ama anne baba, okul müdürü, okul yönetimi, psikolog, işte öğretmenler karar verip çocuğun sınıfta o sınıfın sorumluluklarını, o sınıfın gerçekleştirmesi gereken hedefleri yerine getirememişse veya o sınıfta devam etmesi gerektiğine karar verirlerse hep birlikte, o zaman çocuk o sınıfta tekrar edebiliyor. Bu şekilde bir kalma denilir mi bilmiyorum ama sınıf tekrarı çok ender rastlanılan durumlardan biri. Bu işte saydığım Kişiler karar verirlerse, ama anne babanın tam yetkisi var. Anne babanın ikna edilmesi lazım ve anne babanın evet demesi lazım. Evet, okuma yazma eğitimi nasıl yapılıyor? Okuma yazma eğitimi e, bizdekinin hemen hemen aynısı. Ama burada e, şöyle bir şey var. Ana sınıfından itibaren başlatıyorlar. Yani böyle yazma, işte hece, kelime, kelimelerin bölünmesi, hecelerin birleştirilmesi gibi bir yöntem uygulanmıyor. Sadece çocuklara harf gösteriliyor, harfin sesi veriliyor. Onunla ilgili kısa filmler izlettiriliyor veya onunla ilgili araç gereçler bulunuyor. Yani daha çok böyle eğlenceli bir şekilde harfler çocuklara, sadece harfler çocuklara veriliyor. Biraz daha da böyle birinci sınıfa hazırlık gibi. Yani çocuk buradaki tüm harfleri ana sınıfında öğrenmiş oluyor. Ve zaten birçoğu da okuma yazmaya hızlı bir şekilde harfleri tamamen aldıktan sonra hızlı bir şekilde geçmiş oluyor ve birinci sınıfa hazır oluyor. Ama birinci sınıfta yapılan e, okuma yazma eğitimi bizimkiyle birebir örtüşüyor. Okullarda öğretmenlerin e, çalışma çeşitleri. Şimdi buradaki şey biraz öğretmen çalışma yöntemleri biraz farklılık gösteriyor. Şimdi e, ilk olarak e, birinci öğretmenler var. E, bunlar haftalık ortalama kırk beş saat çalışıyorlar. otuz beş saatini okulda geçiriyorlar. on saatini de ister okulda ister evden çalışabiliyorlar. E, bunlar işte birinci sınıfın birinci öğretmenleri. Bunun dışında yine yardımcı öğretmenler, yani birinci öğretmenle ana öğretmenlere yardım eden öğretmenler var. İşte resurs öğretmenleri, yani herhangi bir yerde eksik olduğu zaman kullanılan kaynak öğretmenler var. İşte fritids öğretmenleri var. Bunların işi öğleden önce sınıftaki öğretmenlere yardımcı olmak. Öğleden sonraki işte bu aktivitelerde, yani işte eğlenceli yapılan, daha önceki videolarda anlattık. Eğlenceli aktivitelerde çocuklara yardımcı olmak. Bunun dışında az önce söylediğim elev asistanlık, yani öğrenci asistanlığı var. Bunların da görevleri daha çok işte böyle farklı problemler yaşayan öğrencilere yardımcı olmak. Yani dört beş çeşit okullarda çalışan öğretmenler var. Öğrencilere bilgisayar veriliyor mu? Evet, son model bilgisayarlar veriliyor birinci sınıftan itibaren. Ta lise sona kadar her öğrencinin bilgisayarı var, evine getirebiliyor. Bütün çalışmaları oradan takip ediyor. Sınıf içinde de yine böyle bir kağıda yazma yapılıyor ama çok fazla değil. Birçok şey, birçok etkinlik, aktiviteler bilgisayar üzerinde yapılıp öğretmene gönderiliyor. Yani bilgisayarlarda gerçekten son model bilgisayarlar çocuklara veriliyor. Diğer bir soru, özel eğitim nasıl yapılıyor? Özel eğitim, burada özel okullar var.
bu işten ilgilenen. Bununla ilgili okulların görevi özel eğitime ihtiyaç duyan çocukların birebir takip edilmesi. O da gerçekten ayrı bir video konusu. O kadar güzel çalışmalar var ki bu okullarda yapılan. Onları da detaylı olarak sizlere bir gün anlatacağım. Ama özel eğitim okulları İsveç'te de var. Öğretmenlerin çalışma süresi ortalama kırk saat. Ama sizin işte okul müdürüyle yaptığınız anlaşmaya göre de değişebiliyor. yüzde seksen çalışabilirsiniz, yüzde altmış. Yani bu şu demek, haftanın beş günü değil de siz dört gün çalışmak istiyorsunuz. Sözleşmenizi o şekilde yapıyorsunuz okul müdürüyle. Veya üç gün çalışmak istiyorsunuz veya işte yarım gün çalışmak istiyorsunuz. İşte öğleden önce çalışıp öğleden sonra okul okumak istiyorsunuz. Öğrencilik yapmak istiyorsunuz. Bunların hepsi mümkün burada. Sizin işte okul müdürüyle, rektör dediğimiz okul müdürüyle nasıl bir anlaşma yaptığınıza bağlı olarak değişebiliyor. Ama genel ortalama isterseniz yaklaşık öğretmenlerin tam çalışma süreleri yaklaşık kırk saat. Fritids, bu Fritids'ten ilgili daha önceki videolarımızda anlattık. Fritids şu demek, şimdi çocuğun anne babası çalışıyor. Diyelim ki okuldaki normal eğitim süresi bir buçukta ikide bitiyor. Ama çocuk okuldan alınma saati beş. Çocuk o üç saatlik sürede ne yapması lazım? İşte okulda kalıyor. Fritids okulu başlıyor diyelim. Burada çocuk fritids öğretmenleriyle birlikte doğa yürüyüşleri yapabiliyor, okulda spor aktivitelerine katılabiliyor, değişik el becerileri gerektiren derslere katılıyor. Yani eğlenceli zaman geçirdiği ders saatleri bunlar. Daha çok çocuk kendi yeteneğini sergileyebildiği çalışmaları okulda bu fritids saatlerinde, yani aktivite, yani boş zaman aktivitesi dediğimiz fritids saatlerinde yapabiliyor. Dil eğitimi nasıl? Burada şöyle, İsveçliler gerçekten İngilizce eğitiminde mükemmel bir İngilizce eğitimleri var. Burada herkes, hemen hemen herkes İngilizce konuşuyor. Yani siz bir İngilizce konuşuyor iseniz İsveç'e geldiğiniz zaman hiçbir dil zorluğu yaşamazsınız. Bu lokantaya giderseniz oradaki garson da konuşuyor. Taksiye binerseniz taksici de konuşuyor. Bir yere gittiğinizde yani hemen hemen herkes birkaç dili konuşuyor, birkaç dili biliyor. Bu da işte eğitimin getirmiş olduğu büyük bir kazanç. İngilizce zaten zorunlu olarak okullarda okutuluyor. Bunun dışında altıncı sınıftan itibaren de siz bir ders seçiyorsunuz.
Bu Fransızca olabilir, bu Almanca olabilir, bu işte İspanyolca olabilir. Ona siz karar veriyorsunuz. Ve altıncı sınıftan itibaren de yeni bir dili öğrenmeye başlıyorsunuz. Ve buradaki bizdeki gibi yani böyle İngilizce dersi var ama işte sadece gramatik olarak değil. Gerçekten o dil konuşturulacak seviyeye getirilinceye kadar çocuklara iyi bir şekilde veriliyor. Yani çocuk liseyi bitirdiği zaman İngilizce, bir Avrupa dili ve kendi ana diliyle birlikte üç tane dili konuşuyor, iyi bir şekilde konuşuyor oluyor. Artı bir de farklı bir ülkeden gelip kendi de ana dili varsa çocuklar dört beş dilli, çok dilli öğrenciler olabiliyor. Okul bahçeleri, spor salonları. Burada spor salonu, her okulun bir spor salonu var. Her okul kendine ait spor salonunu kullanıyor ve gerçekten spor salonları mükemmel bir şekilde donatılmış spor salonları. Okul bahçelerinde yani tabiri caizse ne ararsan var. Yani futbol sahası, basketbol sahası, oyun sahaları. Bir gün onlarla ilgili bir video yapacağım. Onları size göstermek istiyorum. Gerçekten okul bahçeleri çocukların eğlenerek oyun oynayabilecekleri alanlar haline getirilmiş ve çocukların tüm oyun ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde düzenlenmiş alanlar. Sınıf öğretmeni kaçıncı sınıfa kadar okutuyor? E, sınıf öğretmeni birinci sınıftan alıyor. Birinci sınıfı, ikinci sınıfı ve üçüncü sınıfı okutuyor. Sonra ikinci kademe dört beş altıncı sınıf öğretmenlerine teslim ediyor. dört beş altıyı okutan öğretmenler de daha sonra yedinci sınıfı okutacak öğretmenlere, yani yedi sekiz dokuzu okutacak öğretmenlere teslim ediyor. Yani burada e, birden dokuza kadar okul üçe bölünmüş. E, birinci kademe, yani bizdeki söylemiyle birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe şeklinde üç bölüme bölünmüş. Yazın okullar açık mı? Tabii ki burada hiç okullar asla kapatılmıyor. Her zaman okulda öğretmenler var ve çocuğunuz eğer okulda yazın da devam etmesini istiyorsanız çocuk yazın da e, okula devam edebiliyor. Oryantasyon eğitimi var mı? Evet, burada aynı bizdeki gibi e, anaokullarında özellikle oryantasyon eğitimi yapılıyor. Zaten çocuk ana sınıfına yedi yaşta başladığı için e, zaten otomatikmen o eğitimi alıyor. Birinci sınıfta da okulu tanıdığı için de çok ihtiyaç kalmıyor oryantasyon eğitimine, ama bizdeki gibi oryantasyon eğitimi burada da yapılıyor. Öğretmen maaşları, bunlarla ilgili bir video yapmıştık. Genelde öğretmen maaşları ortalaması otuz beş bin, otuz altı bin. Tabii burada sizin branşınıza göre aldığınız maaş da değişiyor ve okuldaki çalışma süresine göre. Eğer sözleşmeniz haftada dört gün çalışmaya ve yarım gün çalışmaya uygunsa ona göre maaş alıyorsunuz.
Veya işte e, birinci okulun birinci öğretmeniyseniz veya işte branş öğretmeniyseniz o maaşınız değişiyor. Ama burada her şeyi karar veren sizle okul müdürünün yaptığı sözleşme. Bu sözleşmeye göre maaşlar değişebiliyor. İşte bunda elli bin alanda oluyor, kırk beş bin alanda oluyor, otuz bin de alan olabiliyor maaşlar. Ama ortalamasını sorarsanız genelde maaşlar otuz beş bin İsveç kronu, Türk parasıyla da otuz beş bin T L diye düşünebilirsiniz ortalamalarını. Üniversite okumak için e, neler yapmalı? E, bu gerçekten geniş bir konu. E, burada üniversite okuma hakkınız var. E, başvuru yapıyorsunuz. Üniversitelerin e, belli dönemleri var, öğrenci alım dönemleri. Bu dönemleri e, takip edebilirsiniz. E, buralara başvuru yapıyorsunuz. E, sizin puanınız, e, işte dil yeterliliğiniz e, o e, üniversitenin şartlarını yerine getiriyorsa burada gelip üniversite okuyabilirsiniz. Okuma hakkını kazandıktan sonra da e, tabii ki burada aynı zamanda hem okuyup hem çalışabilirsiniz. E, İsveç'e kalmanın bir yolu da aslında buradan geçiyor. E, bu yolu da tercih edebilirsiniz. E, burada okuduk, okurken aynı zamanda çalışma, İsveç'i tanıma, e, oradan belli bir şeyden sonra belki bir şirket kurma veya şirketin bir elemanı olma, yani eğer başarılı bir eğitim hayatı geçirdiyseniz şirketlerin radarına girme. Bunların hepsi mümkün. E, yani burada böyle bir düşünceniz varsa da bununla ilgili okulların sitelerini takip edip oradan daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bununla ilgili de zaten daha önceki videolarımızda bilgilendirme yapmıştık. Evet, yaklaşık otuza yakın soruyu cevaplandırdık. Umuyorum ki İsveç eğitimiyle ilgili kafanızdaki birçok soru giderilmiştir. Hepinize bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Herhangi bir kafanıza takılan herhangi bir soru varsa da yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. En kısa sürede cevap vermeye çalışırım bu konuyla ilgili sorularınız varsa. Hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir konuda görüşmek üzere.